Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Snake io oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öyle istiyorum. Evet. Bildik bildik. Ben biliyorum bunları. Başladık. 115 abone koydum. 115 aboneye özel arkadaşlar oyun oynuyoruz. 115 aboneye özel. Evet. Hakikaten. 115 aboneye özel bir video. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu ezebilir miyiz ki? Hop. Uy. Ne güzeldi, ezeriz. Evet mi arkadaşlar? Biz Ömereliyiz. Ezeriz. Hop hop. Seni öldürürüm bak. Hop. Ah be. İkimiz de öldük. Ah be. Arkadaşlar skorumuz 134. Evet arkadaşlar. 134. Rekor. Next. Hop. Hemen play play. Başlayalım hemen. Kesmek olmuyor mu lan? Başlayan için bunun içinden geçtim. <laughs> Bu ne ya arkadaşlar? O arkadaşlar. Oo, ne çok verdi arkadaşlar. Çok verdi. Birinciyi gösteriyor şu an. Birinci nerede onu gösteriyor. Birinci buralarda diyor. Birinci bu öldü. Birinci öldü la. Biz o 20.yiz. 19'a yükseldik. Çok şeydeyiz ya. Çok zayıfız. Arkadaşlar hala. Arkadaşlar canlı yayın açtım. Gelen olursa onu vallahi teşekkür ederiz. Kim geldiyse <laughs> teşekkür edeceğim. Hop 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 arkadaşlar, hop hop hop. Hop hop hop. Ah, alamadık. Olmadı. Hop. Ah, olmadı yine. Az kalsın gidiyorduk lan. Hop. Hop hop hop. Birinci orada şu an. Birinci burada çok yakınız çünkü bu. Redix. Redix. Bu. Bunu öldürürsek birinci biziz. Sıkıştı. Uy! Öldürdük. Oh, al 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 al. Öldürdük. Arkadaşlar birinciyi öldürdük. Of. Beşinci olduk şu an. Birinciyi öldürerek. Öldürdük birinciyi ve çok iyi bir defandar kazandık. Baba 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 arkadaşlar. Arkadaşlar şuradayız da. Hayır. Uy! Yine. What? Vermeyeceğim lan yemeği. İkinciyiz arkadaşlar. Çok iyi. Şu wrong kimdi ya?
Birinci, ben ikinciyim lan. Ah. 1000 oluyor. 1500. Adam 1500 olmuş. Aha, birinci benim. Ha ha ha. Birinci benim arkadaşlar. Oo. Oyuna başlar başlamaz. Birinci. Hop hop. Şunu sıkıştıralım hemen. Hop, öleceksin lan. Ölmeme ihtimalin yok. Böyle kenarda bir tane gördünüz mü, onu sıkıştırın şöyle. Ölüyorduk arkadaşlar az kalsın. 1133'üz arkadaşlar puanımız. Bunu öldürse Strong Gear. Bunu görmüyorum. Hanna. Kaçıncı lan bu? Hiç görsem mi? Kadar düş. Uy! İkisini aynı anda. Uy! Uy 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 uy. Uy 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 uy. Tam öldürecekti, kaçtık. Tam öldürmüştü ki, tam vurmuştu ki vurduk arkadaşlar. O vuracaktı, biz vurduk. Oy. Haydi birinciyiz arkadaşlar. Gir, gir. Gir içine, gir içine, gir içine. Ah, çıktı. Uy, oy, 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 oy. Ölecektik, ölecektik. Of, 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 of. Hop. Hayır. Hayır arkadaşlar, ölüyoruz. Hayır. Hayır, hayır. Öldük arkadaşlar. Ufak bir hata yüzünden bile ölebilirdik, öldük. Hemen başlayalım. Ne yapalım ya? Son 30. Bu nedir ya? Niye yarıyor? İntikamımı alacağım ondan. Iris 2. Lan. Ah! Vurmak istedim, vuramadım arkadaşlar. Başlayalım. Parçalarımız geldi de şunu yemek istiyorum ya. Öldürebilir miyiz ki? Arkadaşlar. Öldüremeyiz. Son Gear. Ama ben söylemiştim de. Çok uzun ha. Oha, bitmiyor. Son Gear. Üçüncüymüş. Burada. Hop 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 hop. Bak burada. Kim seni içeri almak istiyorum, alamıyor. 34 27. Ne güzel. Bir bir bir.
Big Boss diyor. Uy! Hayır ya, öldü ya. Adam önümü kesti ya. Ölen kimi adam önümü kesti ya. Aha. Fiş, oy, aldık aldık aldık. İdistu. Senden intikamımı almam lazım. Buradaymış İdistu. Senden intikamını alacağım. İdistu. İntikamını alacağım. Kendimi öldürecek lan az kalsın. Burada bazılarının parçaları duruyor. Tam 18.yiz. Uba, güzel bir şey yaptık. Uy, bir tane daha yem bulduk. Kimse öldürsün ya, yeter. Hop. Jin. Biz 115 abone. Evet arkadaşlar, 115 aboneye özel arkadaşlar video. Hop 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 arkadaşlar. Hop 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 hop. Hayır. Oy, öldü. Hemen yiyelim bunu. Yedik. Uy, ölecektik lan az kalsın. İdistu. Hadi öl. Hayır ya, vurmuştum ama. Vurmuştum ama. Dokundu bana, nasıl ölmez? Bir bir bir. Bir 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 bir. İstiyor. Karakterini değişmiş. Öldüreceğim lan seni. Ya kaçtı. Neyse. Büyüyüp yeneceğiz onu. Ya ikisi de sıkıştırdı ama beni. Ortada sıkıştırdılar beni. Hop hop. Oy oy hop. Oy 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 oy. Allah Allah Allah. Hoppa kaçtım. Ha ha ha. 205 olduk lan. Oy. Burada kimse ölmüş, hiç kim almıyor. Oha. Oha. İris mu lan bu?
Aldık aldık aldık. Şunlar bizim parçalardı galiba. Bu kim lan, bitmiyor bura. <laughs> B çizdim Ömer. Aha, Iristu. Ölecekti lan. Iristu'ymuş bu. Hadi öl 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 öl. Hayır ya. Nasıl kaçtı ama. Çok iyiydi ya. Öldürmüştük. Az kalmıştı. Az kalsın öldürüyorduk. 30 puan oldu kızı şimdiden. Aha. Iris öldü. Iris öldü. Aa, nasıl önde olabilir benden? Ben onun önündeyim. Bay bay. Geçtik içinden arkadaşlar. Bu sonuncu hakkımız. Hop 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 hop. Hop hop hop. Yam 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 yam. 30. Yüzyılda en sonuncuyuz lan. Var 29. olabildik. Allah Allah Allah. Aldık aldık aldık. Al al al. Lan hala 29 27'ymişiz lan. Hop hop hop. Oy. Hop hop. Hop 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 hop. Yi yi yi. Arkadaşlar yiyoruz hala. Hop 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 hop. Hop hop hop. Ye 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 ye. Oh mis mis mis. Mis mis mis. Ye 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 ye. Oh. Ne güzel. Yedik. 170 19. Aha. Bu şimdi lan Rainbow. Rainbow. Rengarenk. Bu ne? Oy. Uy. Mükemmel bir öldürüş yaptım be. Öldürdüm be. Mükemmel öldürdüm. Öldürdü sandı beni ama öldüremedi. Birinci kim lan? Aha. Uy. Allah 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 Allah. Lan hayır. İşte arkadaşlar oyun bitti arkadaşlar. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Yani video demek istedim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.